Merhaba arkadaşlar, Tonguç Akademi'nin T Y T sınavı ve coğrafya sorularıyla tekrardan karşınızdayız. Başlayalım hemen altıncı sorumuzla. Aşağıdaki Türkiye haritasında beş ağaç türünün yayılış gösterdiği bazı coğrafi yöreler gösterilmiştir. Ee, ağaç türlerinin hangisinin Türkiye'de, Türkiye ormanları içerisinde daha sınırlı bir yayılım gösterdiği söylenemez? Şimdi burada aslında bize endemik türler içerisinde bir e, soru tarzında bir soru sormuşlar. Ülkemiz bilindiği üzere e, iklim koşulları bakımından çok çeşitli iklimlere sahiptir. Bunun sebebi bulunduğu enlem, e, yükselti koşulları, dağların uzanış doğrultusu, karasallık, denizellik gibi birçok faktörümüz söz konusu burada. E, bu da ülkemizdeki bitki tür ve çeşitliliğinin bir hayli fazla olmasını sağlıyor ki ülkemizde ortalama olarak on bin tane falan e, bitki türümüz mevcut. Bunlardan da üç bin tanesi e, endemik tür olarak kabul ediliyor. Endemik demek ise endemiğin ne demek olduğunu hemen açıklamak istiyorum. Ender görülen, nadir görülen, dünyada sadece bazı bölgelerde görülen türlere biz endemik tür adını veriyoruz. Şıklarda da endemik türlerle karşılaşacağımız için bunu önceden verdim. Öncelikle sığla ağacıyla başlayalım. Sığla ağacı günlük ağacıdır diğer adı. Ülkemizde Muğla yöresinde görülen bir endemik türümüzdür. Bursa şıkkında Toros sediri dediği Toros dağlarında görülen sedir ağaçlarından bahsediyor ki Toros dağları bütün Akdeniz'i boydan boya kat eden, daha sonrasında hatta Güneydoğu Anadolu bölgesine, Doğu Anadolu bölgesinin güney kısımlarına kadar sokulan dağ silsilesinin adıdır. E, bu Toros dağlarında görülüyorsa geniş bir alanda görülüyor demektir. Devam edelim. Akdeniz Kızılçamı burada aslında farklı bir tanımlama yapmış. E, Kızılçam zaten Akdeniz'in doğal tabi bitki örtüsüdür, ağaç türüdür. Kızılçam ormanları tahrip edilince ortaya maki çıkar, maki tahrip edince ortaya da garig adını verdiğimiz bitki türleri çıkar. Ama sonuç itibariyle Akdeniz ikliminin görüldüğü alanların tamamında görülen ağaç türüdür kızılçam. Şu ana kadar görülen en geniş ağaç türümüz Akdeniz kızılçamıdır. Devam edelim. Datça hurması. Datça gene Muğla'da bir yarımadamızdır. Şurada hemen göstereyim. Şurası Datça Yarımadası olarak kabul edilir. Ee, bu da bir endemik türdür. Ülkemizde görülen endemik türlerdendir. Yani dar bir alanda görülür. İspir meşesi adını verdiğimiz e, ağaç türümüz, meşe türümüz. Bu da endemik türlerden bir tanesidir. Yozgat ve Kastamonu çevrelerinde görülür. Bakıldığı zaman sığla endemik, ispir endemik, Datça endemik, iki şık arasında kalabilirsiniz. Toros sediri ve Akdeniz kızılçamı. E, Toros dağlarının sınırları mı daha geniştir? Akdeniz ikliminin sınırları mı daha geniştir? Akdeniz iklimine baktığımız zaman Güney Marmara'dan itibaren alıp bütün Ege'nin kıyı kısımlarıyla beraber, Akdeniz'in gene kıyı kısımlarıyla beraber neredeyse Güneydoğu'ya kadar sokulan bu bölgenin tamamında Akdeniz iklimi görülür ve bu bölgelerde de haliyle e, Akdeniz'de görülen kızılçam ağaçları görülecektir. O yüzden en geniş alana e, sahip olan, daha sınırlı yayılım gösterdiği söylenemez dediği ağaç türümüz Akdeniz kızılçamı olacak arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yedinci sorumuzda kaldığımız yerden devam ediyoruz. Aşağıda bir bölümü gösterilen harita bazı ülkelerin iki bin on altı yılına ait nüfus yoğunluklarına kilometreye düşen kişi sayısı diye ifade etmiş, göre renklendirilmiştir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi nüfus yoğunluğunun yetmiş beş doksan dokuz arası olduğu ülkelerden bir tanesidir? Yani aslında burada e, bir Ö S Y M tarzında soru, ülkeleri biliyor musun, bilmiyor musun tarzında bir sorudur. Burada zaten bana bir lejant vermiş. Burada nüfus yoğunluklarını renklerle ülkelerin e, sınırlarına göre, ülkelere göre e, belirtmiş zaten ve yetmiş beş doksan dokuz arasını istiyor. yetmiş beş doksan dokuz arasıyla ifade edilen, arasında ifade edilen rengimiz bizim toz pembesi, kreme çalan böyle açık bir pembe tarzında. Haritamıza baktığımız zaman açık pembe, toz pembeyle neresi gösterilmiş? Bakıldığı zaman Avrupa'nın güney kısımları, yani Karadeniz'in kuzey kıyıları. E, kim vardır buralarda? Romanya ve Bulgaristan ülkeleri var. Şıklarda bunu arayacağım. Sonrasında bizim ülkemizi vermiş. Türkiye'yi arayacağım. Ve daha sonrasında Akdeniz'in güneyinde, Afrika'nın kuzeyinde bulunan ülkemiz yani Mısır'ı arayacağım. Şıklar arasında. O zaman kim olması lazım cevap? Romanya, Bulgaristan, Türkiye veya Mısır olması lazım. Baktığım zaman şıklarda hiç Avrupa ülkesi yok ve saydığım ülkelerden sadece Mısır'ı görüyorum. Doğru cevap haliyle de Mısır olması gerekir arkadaşlar. Sekizinci sorumuzda kaldığımız yerden devam ediyoruz. Aşağıdaki haritada volkanik alanlar gösterilmiştir. Buna göre volkanik alanların dağılışı ile aşağıda verilenlerden hangisinin dağılışı bir yönüyle uyuşması beklenir? Şimdi bu tam Ö S Y M tarzında bir soru. Ö S Y M bu tarz soruları defalarca kez sordu. Çevirip çevirip temcit pilavı gibi önümüze koydu. Şimdi ben öncelikle soruya geçmeden önce bu tarz sorularla ilgili bazı ipuçları, bazı bilgilendirmeler yapacağım. Ki bu ipuçları ve bilgilendirmeler size bu tarzla ilgili üç dört farklı soru kalıbı ile ilgili çözümlere kavuşturacak sizi. Şimdi dünyamız biliyorsunuz ki hareketli. Yani yerin altında, litosfer tabakasının altında magma ya da manto adını verdiğimiz bir tabakamız var. Ve bu tabaka sürekli akışkan olarak konveksiyonel hareket dediğimiz bir hareket yapıyor. Çamaşır makinesinin kazanı gibi dönüyor. Ve bu dönüş sırasında üstündeki, yani litosfer dediğimiz tabakadaki levhaları ve plakaları hareket ettiriyor. Bu levhalar ve plakalar bazen birbirlerine yakınlaşıyor, bazıları birbirlerinden uzaklaşıyor ve veya, veya bazıları birbirlerine göre yanal hareket gerçekleştiriyor.
Bu levhaların yakınlaşmaları veya uzaklaşmaları veya yanal hareket göstermeleri sıkışmalara, kırılmalara, gerilmelere, kıvrılmalara sebep oluyor. Ve bunlar sonucunda da e, kırılmalar fay hatları olarak karşımıza çıkıyor ve bu fay hatları bakıldığı zaman deprem bölgeleri olarak bize ipucu veriyor. Aynı zamanda bu bölgeler, deprem bölgeleri zayıf, dirençsiz alanlar olduğu için yer altından magma akışı yeryüzüne gerçekleşiyor ve gene bu deprem bölgelerinde ne görülmesi gerekiyor? Volkanik araziler görülmesi gerekiyor. Aynı zamanda bakın devam ediyorum. Üçüncü farklı soru kalıbından devam ediyorum. Deprem bölgelerini sorabilir, volkanik arazileri sorabilir. Hepsi aynı mantıkla çözülüyor. Devam ediyorum. Sıcak su kaynakları adını verdiğimiz kaplıcalar ve ılıcalar, yani bugünkü termal turizm, sağlık turizmi alanında kullanılan fay kaynaklarına yakın yer altından gelen mineralli sıcak suların bulunduğu araziler gene bu bölgelerle paralellik gösteriyor. Gene devamında gayzer adını verdiğimiz yer altındaki magmanın veya lavların yer altındaki suları ısıtıp kaynama noktasına çıkartıp yeryüzüne doğru fışkırtarak püskürttüğü sulara biz gayzer kaynakları adını veriyoruz. Şimdi bakın bu kalıp dünyadaki deprem bölgelerini, dünyadaki volkanik arazileri, dünyadaki levha sınırlarını, dünyadaki sıcak su kaynaklarını, dünyadaki kaplıcaları ve ılıcaları bize ne yapıyormuş? Gösteriyormuş. Peki soruda bize bir dünya haritası vermiş ve bu bazı yerlerde kırmızı noktalarla göstermiş. Şimdi ben size demin saydığım bu dört kalıbın dünyanın nerelerinde gerçekleştiğini basit bir ipucuyla göstereceğim. Benim adım Hasan. Hasan'ın H harfini dünyaya çiziyoruz. Bakın Hasan'ın H harfinin sol ayağını ne yaptım? Kuzey Amerika'nın batı kıyılarıyla Güney Amerika'nın batı kıyılarıyla birleştirdim. Kuzeyden güneye doğru indim. Devamında Orta Amerika veya Latin Amerika dediğimiz bölgeden yola çıkıyorum. Hasan'ın orta merdiven basamağını çizeceğim H harfinin. Karayip denizlerinden Atlas Okyanusu'nu açtım. Avrupa'nın güney kısımlarından Cebeli Tarık Boğazı'ndan ne yapıyorum? Dalıyorum. Devam ediyorum. Avrupa'nın güneyinden Balkanlara sapıyorum. Türkiye üzerinden Torosları oluşturdum. Daha sonrasından İran Zagros Dağları ve Orta Asya'ya geldiğim zaman Himalaya Dağları'yla Pasifik Okyanusu'na tekrar gelip burada bırakıyorum. Daha sonrasında Kamçatka Yarımadası dediğimiz bölgeden güneye doğru gene iniyorum ki H'nin sağ ayağını çizeceğim. Devam ediyorum Papua Yeni Gine'den Avustralya'nın sağ doğu kısımlarından itibaren Yeni Zelanda'ya geliyorum ve H harfini çizmiş oluyorum. Devamında iki çizgimiz daha var ki bunlar da deprem bölgeleri olarak geçiyor. İzlanda dediğimiz adadan başlatıyorum. Atlas Okyanusu'nu boydan boya geçiyorum ve bir S harfi çiziyorum. Ve ikinci çizgimiz olarak bahsettiğimiz bölge Doğu Afrika Rift Graben Vadisi olarak tanımladığımız bölge ki Mısır'dan başlıyorum, Afrika'nın doğusu, Kızıldeniz'in batısı ve nereye kadar? Kenya'ya kadar, Tanzanya'ya kadar iniyorum ve bırakıyorum.
Haritada işaretlediğimiz çizgiler bize hem deprem bölgelerini, hem volkanik sahaları, hem kaplıca ılıcaları, hem de levha sınırlarını, ayrıca hem de gayzer kaynaklarını gösterir. Soruyu bayağı uzattık, hemen artık çözümüne geçelim. Buna göre volkanik alanların dağılışı ile aşağıdaki verilenlerden hangisinin dağılışı bir yönüyle uyuşması beklenir? Yağmur ormanları, yağmur ormanları diyor. Bu ormanlar ekvatoral bölgede bol yağış alan, geniş yapraklı, kalın gövdeli, kök sistemleri e, çokça gelişmemiş bitki örtüsüdür. İklime bağlı oluşur, jeolojik yapıyla bilgisi yoktur. Çizdim. Sıcak su kaynakları, evet tam da bu cevap olacak. Sıcak su kaynakları kaplıca, ılıca ve gayzer olarak kastediliyor. Doğru cevap Bursa. Taş kömür yatakları birinci jeolojik zamanda oluşmuş, kalori bakımından yüksek demir çelik fabrikalarında kullanılan, e, demiri eritmek için kullanılan bir madenimizdir. Fakat bunu e, birinci jeolojik zamanda oluştuğu için, yani eski bir kayaçtır. Çok eski olduğu için de yeni aktif arazilerle örtüşmesi beklenemez. Engebesiz alanlarla jeolojik yapı arasında bir ilişki yoktur. Engebeli veya engebesiz alanlarla ilgili dış kuvvetler ve e, iç kuvvetlerin yeni olduğu genç arazilerle bağlantı kurabilirim. O yüzden bunu da çiziyorum. Seyrek nüfuslu alanlar dediği zaman nüfus dediğimiz şey beşeri bir kavramdır. İnsanların yerleştiği alanlardır. Gene deprem bölgeleriyle ve jeolojik yapıyla veya volkanik araziyle herhangi bir bağlantısı yoktur. O yüzden doğru cevabımız Bursa olacak. Evet arkadaşlar, dokuzuncu sorumuzda devam ediyoruz. Bir izohips haritası sorusu. Haritadan yararlanılarak aşağıdaki sorulardan hangisinin yanıtı bulunamaz? Şimdi bakalım, şıklardan gideceğiz. Çünkü şıklarla bulacağız doğru cevabı. İzohipsler kaçar metre aralıklarla çizilmiştir? Acaba bulabilir miyiz? Bakalım. Bana burada dokuz yüz metrelik bir alan göstermiş. Deniz seviyesinden bahsetmiş. O zaman ilk izohips eğrim sıfır metre olması gerekir. Sonra kaç izohips geçmiş ona bakacağım. Bu sıfır, bu bir, bu iki, bu üç. Üçüncü izohipse dokuz yüz metre. dokuz yüzü üçe böldüğüm zaman izohipsler arası yükselti farkını bulurum. Demek ki üç yüzer metre ekvidistans adını verdiğimiz sabit artış aralığını bulduk. O zaman A'ya ulaştık. Akarsuyun döküldüğü yerde ne gibi bir yer şekli oluşmuştur? Bakıyoruz. Baktığımız zaman ne görüyoruz? Bu bir haliçtir. Haliç nerede oluşur? Okyanus kenarlarında, okyanusun gelgit gücüyle birlikte e, kıyıya doğru yapılan girintiye biz haliç diyoruz. Buraya deniz yazmasına aldanmayın. Ö S Y M de buralara deniz yazar. Siz şekilden bunu çıkartmanız gerekecektir. Buldum. C şıkkında akarsuyun kuş uçuşu uzunluğu yaklaşık kaç kilometredir? Bunu bulabilmek için arkadaşlar şöyle bir metot uygulayacağız. Akarsuyun toplam uzunluğunu şu şekilde kağıdı koyuyoruz. Siz de sınavda gelirse Ö S Y M'nin verdiği peçetelerle bunu yapacaksınız. Ve kağıdın başlangıç noktası ile bitiş noktası arasında hemen ölçümlerinizi yapacaksınız. Şu kadar bir mesafesi var ve bu mesafeyi ne yapacağım? Hemen ölçekte yerine koyacağım. Şuradan çizgimi çekiyorum. Sonra devamında tekrar çizgimi çekiyorum.
Bakıyorum kaç kilometre? Burası toplam kaç kilometre? beş, on beş, toplam yirmi kilometre. yirmi kilometrem burası. Sonrasını bulalım. beş, on daha on beş, totalde otuz beş kilometre akarsuyun uzunluğunu tespit ettim. O zaman bulunuyormuş. Bölgenin, bölgenin jeolojik yapısı deprem üretmeye uygun mudur? Bu bir izohips haritasıdır. İzohips haritası olduğu için jeolojik yapı ile ilgili herhangi bir bilgi çıkartamam. Herhangi bir yorum çıkartamam. Niçin? Burası bir levha sınırında mı? Burada bir e, aktif yanardağ, patlamaya müsait bir yanardağ var mı? Bu bölgede sıkça deprem olduğunu fay hatlarından veya kaplıcalardan çıkartabilirim. Fakat burada herhangi öyle bir bilgi yok. O yüzden bu konu hakkında yorum yapamam. Doğru cevap Denizli olacak. Bölgede ne tür yer şekilleri bulunmaktadır? Bunu çıkartabiliyor muyum? Evet, tabii ki de çıkartabiliyorum. Bakın burada bir kapalı çukur var. Burada bir tepe var. Burada bir tepe daha var. İki tepe arasında şu arada kalan kısma biz boyun adını veriyoruz. Halici bulmuştuk. Şurası bir yamaç. Ne yaptım? Burada bir akarsu var. Akarsu vadisi oluşmuştur. E o zaman ne yapacağım? Ben bu bölgedeki yeryüzü şekilleri hakkında da yorum yaptım, çıkarım yaptım. Doğru cevabımız Denizli olacak arkadaşlar. Evet arkadaşlar, geldik son sorumuza, yani onuncu soru coğrafya adına artık finişe geldik. Aşağıdaki bin dokuz yüz yetmiş üç yılına ait Borneo yağmur ormanlarının dağılışı ile bin dokuz yüz yetmiş üç iki bin on yılları arasında yok edilen ormanlık alanlar gösterilmiştir. bin dokuz yüz yetmiş üç yılındaki ormanlık alanların dağılışı ile bin dokuz yüz yetmiş iki bin on, yetmiş üç iki bin on yılları arasındaki yok edilen ormanlık alanların dağılışı incelendiğinde aşağıdakilerden hangisine kesinlikle ulaşılır? Önce bir bakalım, ormanlık alanlar varmış. Ormanlık olmayan alanlar varmış. Açık renkte gösterilmiş. Daha sonra iki bin on yılına gelindiğinde bin dokuz yüz yetmiş üçte kıyaslamış ve tahrip edilen alanları koyu renkle göstermiştir. Kamerada net görünüyor mu bilmiyorum ama elinizdeki kitapçıkla renkleri örtüştürürsünüz. Bakıldığı zaman kıyı kesimleri de daha fazla ormanların tahrip edildiğini görüyoruz. Devam edelim bakalım. Şıklardan bulmamız gerekiyor bu sorunun cevabını da. bin dokuz yüz yetmiş üç yılında ormanlık olmayan alanların bir kısmı geçen süre içerisinde ağaçlandırılarak orman alanına dönüştürülmüştür. Bakıldığı zaman orman olmayan arazilere bin dokuz yüz yetmiş üçten iki bin ona gelindiği zaman hiçbir fark yok. O zaman bunların ağaç diktiğini ben söyleyemem. A şıkkı gitti. Yok edilen ormanlık alanlar özellikle adanın kıyı kesimlerinde daha fazla yoğunluk kazanmıştır. Evet, bunu zaten demin gösterdik. Haritada kıyı kesimlerinde ormanlık arazinin daha fazla tahrip edildiğini söyledik. Ama kesinlikle diye bir cümle kullanmış, kelime kullanmış. Şu an doğru cevabımız Bursa ama gene de devam edelim bakalım daha kesin, daha yüzde yüz bir şey var mı? Yani şu anlık yüzde yüz gibi duran Bursa.
Adanın iç kısımlarında yerleşim yerlerinin az olması buralarda orman tahribatının az olmasına neden olmuştur. Bakıyorum adanın iç kesimlerine, yerleşim birimiyle ilgili herhangi bir bilgi var mı? Yok. Yerleşim birimiyle ilgili herhangi bir şekil var mı? Yok. O zaman bunun hakkında da ne yapamam yine? Yorum yapamam. bin dokuz yüz yetmiş üç iki bin on yılları arasında kuraklığa bağlı olarak ortaya çıkan çok sayıda orman yangınları adadaki bir kısım orman alanlarının yok olmasına neden olmuştur. Aksine bu bölgede ormanlarla ilgili şu kelimeyi kullanmış, tahribat demiş. Ha burada yangınlar eğer kasıtlı olarak insan ve beşeri faaliyetler sonucu ortaya çıktıysa e, tabii ki burada e, gene e, insanların etkisinden söz edebiliriz. Fakat tahribat denildiği zaman insanların aklına gelen ilk şey, tahribatın aslında kelime manası insan etkisiyle meydana gelen tahribattır. Kesmektir, yok etmektir. Kereste, mobilya, kağıt sanayisinde kullanabilmek için e, bu amaçla yapılan kesimlerdir. E, bakıldığı zaman biz burada orman yangınları şu bu yorumu kesinlikle yorumunu ulaşamadık, yapamadık. Adada yaz turizminin gelişmesi ve ada nüfusunun giderek artması verilen yıllar içinde orman alanlarının azalmaya başlamıştır. Gene bunun hakkında bir bilgi yok. Bu ormanlar niye kesilmiş, nasıl kesilmiş? Bunun hakkında yorum yapamıyorum. Sadece kesilmiş, tahrip edilmiş kıyı kesimlerle ilgili bilgim var. O yüzden ilk yaptığımız çıkarım doğruymuş. Demek ki doğru cevabımız Bursa olacak.